Merhaba arkadaşlar. E, log object'i içinde dynamic formları ve action'ları upgrade yapacağız. Yine e, feedback diyor. Bu yanlış olacak. Bur- Burayı log information yapacağız. Ona dikkat edelim. Yanlış yazmışım. Kopyala yapıştırdan. Ne yapıyoruz? E, burada log object'ini göremiyorum şu anda. Bakıyorum. Log object'i gözükmüyor. Şurada kalem var arkadaşlar. Kaleme tıklayıp da add more items deyip log'u ekleyebiliyorsunuz. Şöyle bakın. Log object'ini bulup onu ekleyebiliriz. Şu anda ekledik. Save yapalım. Log object'imiz geldi. Peki log'umuz var mı? Bakıyorum, yok. Yeni bir log oluşturuyorum. Test amaçlı e, test diyorum. Yeni bir e, oluşturdum. Sayfamızı edit yapıyoruz. Sayfa yoksa edit yapamıyoruz. Sayfamızı edit yaptık. Tamamen boşalttık. <clears throat> Section oluşturduk. Section'ımıza güzel bir isim verdik. Ne dedik? Log information dedik. Sonra e, log information ile alakalı bakalım bize ne isteniyor. Message information ayrı olsun diyor. Diğer bilgiler yukarıda olsun diyor. O zaman yani is error'u sağa koyalım. Log I D en üstte koyalım. E, log type'ı onun altına koyalım. Record I D'yi bu tarafa koyalım. Is error falan bunları koymuştuk. Bakıyorum bakıyorum. Tamam. Şimdi bir tane daha section oluşturuyoruz. İkinci section'ımız. İkinci section'ımıza message information adını veriyoruz ve tek sütun olsun istiyoruz. Çünkü mesajı ben böyle geniş görmek istiyorum. Mesajımızı ekliyoruz. Hatta şunu da yapabilirsiniz. Sağ tarafa e, şu e, section'ı buradan taşıyın arkadaşlar. Sağ tarafa atın. E, hatta sayfamızı sayfamıza şuradan tıklayın. Sayfamızı iki e, sütun yapalım. Burada bakın, header ve two regions olması lazım. Two equal regions. O şekilde yaparsak daha güzel gözükür diye düşünüyorum. Log mesajımızı hemen yan tarafta göreceğiz. Bu şekilde sayfamızı ne yapalım? Ee, activate yapalım. Buton olarak bize ne isteniyor ona bakalım. Sadece delete var. Bazen bazılarını baktıktan sonra silebiliriz. O zaman action'lara geliyoruz. Upgrade yapıyoruz sıfırdan. Sonra e, gelip yeni bir action ekliyoruz. Ve action'ımız ne oluyor? Delete oluyor. Bu şekilde save yaptık ve log sayfamızda istediğimiz gibi dizayn edilmiş oldu.